Şanlıurfa merkez ve ilçelerinde sabah saatlerinde etkili olan sis vatandaşlara zor anlar yaşattı. Şanlıurfa ve ilçelerinde başlayan yoğun kar yağışı devam ediyor. Kar yağışı başta sürücüleri olmak üzere birçok kişiyi olumsuz yönde etkiledi. Kar yağışının ardından sabah saatlerinde kent merkezinde yoğun sis oluştu. Şanlıurfa'da sabah işe gitmek için evlerinden çıkan vatandaşlar yoğun sis ile karşılaştı. Sis bulutu şehrin üzerini kapladı. Sürücüler sis nedeniyle araçların farlarını açarak ilerledi. Görüş mesafesi düşen kentte yetkililer dışarı çıkacak vatandaşları uyardı.